Aynen öyle. Şu anda en azından iki tane ilaç çalışıyor şu anda. İki ilacın çalıştığı kesin.
Çalıştığı kesin.
Yani çalışıyor, çalışıyor. İki ilaç çalışıyor ama şöyle çalışıyor, %100 çalışmıyor. Sadece viral yükü azalttığı için vücutta sizin hastalıktan en azından ölmemenizi.
Bizi sağlıyor.
Çünkü şöyle bir şey var. Bir kere %85 insan virüsten bir şey olmayacak. 40 yaşında, 30 yaşında ek bir hastalığı yok. Hiçbir şey olmayacak. Nasıl geçirecek %85 insan? Gençler yani. Buna 0-10 yaş dahil. Sadece biraz burun akıntısı, öksürük ve kas ağrısı ve genel durumda bir halsizlik, yorgunluk.
Hı hı.
Biliyorsunuz virüste hemen bir halsizlik, yorgunluk yaparlar ve bir ateş.
Hı hı.
Ama %15 bir tablo var ki
O halsizliği, yorgunluğu niye yapar?
vücuttaki iltihap yüzünden. Virüs şöyle bir şey oluyor. Virüs sisteme girince virüs çok uyanık. Önce virüslere karşı biz interferon yanıtı veriyoruz.
Hı hı.
İnterferon virüslerin hücrede çoğalmasını engelleyen, protein sentezini engelleyen bir şey, vücut proteini. Diyor ki bunun diyor protein yaptırmayayım. Protein yapamayınca üzerindeki o kapsit dediğimiz şey yapamazsın, protein kılıfı, beceremezsin bu işi diyor.
Hı hı.
Onun için interferon ne yapıyor peki? İnterferon da seni şu hale yapıyor. Onu saldığın anda virüse seni halsiz yorgun yapıyor ki evde yatırsın diye seni. Bu da evrimatik bir şeydir. Buna sickness behavior deniyor. Hastalık davranış. Bu ne biliyor musun? Evde yat. Uykun gelsin. Mesela faranjit olduğunda ne yapıyorsun?
Hı hı.
Bir uykulusun. Halsizsin. Peki dışarıda gezmek mi, evde yatmak mı iyi?
Vücut uyu diye yapıyor bunu.
Uyu diyor, yapıyor bunu. Gezinme çünkü yem olabilirsin. Hasta bir hayvanın evde yatması, yani mağarasında yatması evrimatik olarak daha avantajlıdır.
Hı hı.
Bir de iştahın ne yapıyor bu interferon? Kesiyor. Neden? Yem aramak için gezinme, yem olma diye. O zaman üç şey yapıyor bu interferon. İştahını keser. Seni halsiz yorgun bırakır kaslarını. Kasların ağrır ki dışarı çıkamayasın diye. Bir de ne yapar? Uykulu yapar ki dinlenersin evde diye.
Müthiş ya.
İlginç değil mi sistem?
Müthiş canım. Yani beni her bu evrim meselesi de benim çok üzerinde durduğum bir mevzu.
Evet, bu interferon böyle bir şey. İnterferon bütün virüslere karşı etkilidir. Biliyorsun yıllarca hepatit B'de C'de kullandık.
Hı hı.
İnterferon birçok virüse karşı hala etkilidir. Yani interferon virüslere karşı güçlü bir ilacımız elimizdeki.
Peki kullandığımız ilaçlar interferon bazlı mı şu anda?
İnterferon şöyle, şu andakiler virüsün içerisindeki kod kısmını eşleşmesini önlüyor. Yani şöyle mesela adenin, guanin, sitozin liseden biliyorsundur.
Hı hı.
Adenin gibi, guanin gibi davranıp onun yerine giriyor, kodu bozuyor.
Hı hı.
Mesela remdesivir diye bir ilaç var mesela.
Ya aslında şey gibi bilgisayarda hack etmeye çalış.
Söyleyebilirsiniz. Ha, kodu gibi. Ha, aynen remdesivir bu kod.
İnterferonla da sen virüsü hack etmeye çalışıyorsun.
İnterferon şöyle bir şey var. İnterferon bütün virüse etkili. Yani interferon böyle genel geçer bir kanun.
Hı hı.
Ama çok işte o da mesela interferon mesela verince hastalara, eskiden hepatit C'de çok kullanırdık. Hasta 3 gün kendine gelemezdi. Korkunç ağrılar.
Yorgunluk, halsizlik, baş ağrıları derdin ki ya, sanki 100 tane grip olmuş gibi derdi hasta.
Hı hı.
Yani o kadar şey yapardı. Bu işte interferonun yaptığı bir şey.
Hı hı. Ama hayatı kurtarıyor
Hayatı kurtarıyordu. Hala interferon şeyde kullanıyoruz şu anda. Bazı kanserlerde kullanıyoruz.
Hı hı.
Hala mesela malign melanomda falan cilt kanserlerinin bazı tiplerinde hala kullanmaya devam ediyoruz.
Ve o da ağrı ve yorgunluk yapıyor.
Tabii. Böyle kemiğini kıracak ağrı yapar. Böyle kemik kıran gibi aynen öyle. Hani böyle, yani kemiğin kırılmış gibi ağrı yapar.
Çok enteresan. Peki bu korona gene ile ilgili kullanılan iki tane ilaç.
Şu anda piyasa yani şu anda bir tane sıtma ilacı çalışıyor. Sıtma ilacı virüsün hücreye girmesini önlüyor.
Hı hı.
Bak ilginç, sıtma ilacı virüs ilacı olarak da çalışıyor. Ya bu chemical'lar böyle işte.
Hı hı.
Adam bunu hücre kültürü deniyorlar. Nasıl yapıyorlar bunu? Hayvanların akciğerlerini çıkarıyorlar, maymunların. Onlar bize çok benziyor. Acı ikileri var. Makat maymunlarının. Onları hücre kültürü yapıyor. Hücre kültürü şöyle. Bir tane ortam var. İçinde hücreler var böyle.
Hı hı.
Böyle. Sonra bunun yanına bizim koronayı koyuyor. Korona bunun içine girip patlatıyor ya. Sonra ortama ilaçları deniyor burada.
Hı hı.
Deniyor, patlatıyor mu? Deniyor, patlatıyor mu? Patlatmıyor derse diyor ki evet bu ilaç yararlı.
Nerede tamam bu ilaç yarar.
Aynen öyle. Bunu da farklı dozlara deneyip insan dozunu çıkarıyor.
Peki yeni bir ilaç geliştirilmeye çalışıyor mu? Aşı geliştirilmeye çalışılıyor mu?
Aşı geliştirmeye çalışılıyor hastalıktan. Aşı esasında geliştirmek çok zor bir şey değildir.
Hı hı.
Mesela ilk aşı polio aşısıdır mesela. Biliyorsun Amerika'da bir kırılma yaratmıştı.
Evet.
Çocuk felci. Çocuk felci aşısı siniri bozar. Hangi sinirleri? Motor nöronları. Motor nöron kası hareket ettiren sinirlerdir. Motor nöronu gider, onu öldürür. Bu sefer çocuğun bacakları tutmaz.
Hı hı.
Ve bu sefer bacak tutmadığı için kemikler ve kaslar gelişmez, bacak kısa kalır.
Hı hı.
Ona biz polio sekeli, yani çocuk felci sekeli deriz.
Amerika'nın çok efsane başkanı Franklin Delano Roosevelt'te bu var mesela.
Çok. Evet. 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 Sonra bir adam Salk, evet, İkinci Dünya Savaşı Salk diyor ki buna, ben diyor virüsü alırım.
İkinci Dünya Savaşı'ndaki başkanı.
Virüsü öldürmek çok kolay. Alkolle ölüyor. Isıyla ölüyor. Mesela 100'ün üstünde dayanan virüs yok. 90'ın 100'ün üstü. Ya var mı var ya. Yellowstone Parkı'na gir. Gayzerler var ya. Oradan bir örnek al. 100 derecede yaşayan bakteri virüs var ya. Kaynıyorsun böyle gümbür gümbür. Yeraltı suyu. Herif orada yaşamayı öğrenmiş.
Hı hı.
O zaman virüsler ısıyla geçer formülü Yellowstone Parkı'ndan kapatılmalıdır bence.
Zaten Hı hı.
Yani çünkü orada yaşayan virüs bakteriler var ve çok ilginç. Ona göre evrimleşmiş.
Hı hı.
Şimdi geri gelelim. Ne diyorduk?
Polio aşı.
Polioyu öldürmek çok kolay. Adam alıyor bunu, ısıtıyor. Ya da üstüne formaldehit, alkol damlatıyor. Ölüyor ya. Ölü aşıyı cilt altına yapıyor. Ölü virüs aşısı ama ölü virüs aşısı bazen immüniteyi güçlü şey yapar.
Bağışıklığı güçlendirir.
Yani şöyle bağışıklığı canlandırır ve antikor geliştirir. Ya da tabii onun yanına bir de adjuvan koyuyoruz biz. Bağışıklığı patlatsın diye. Ona adjuvan diyoruz. Yani ölüyle adjuvan koyuyoruz. Ünlü adjuvanlar var bizim böyle bağışıklığı patlatan. İşte Freud adjuvanı var.
Hı hı.
Çok ünlü kullandığımız.
Ne bu adjuvan? Onu söyle.
Adjuvan ne biliyor musunuz? İmmün sistemi boost eden.
Hı hı.
Yani immün sistemi patlatan, güçlendirendir.
Onu patlatıyor. Güçlendiren.
Aynen öyle. Onun da o da bir kimyasal. Yan yana koyup onu veriyoruz. Mesela hatırlıyor musunuz? Aşılarda eskiden alüminyum kullanılırdı. O da adjuvan.
Hı hı.
O da immüniteyi patlatır.
Hı hı.
Yani aşının yanına alüminyumu koydun mu immüniteyi bir yerine 10 kat yapar.
Hı hı.
İşte hani alüminyum efsanesi var diye sonra işte otizm falan filan. Sonra alüminyum da çıkarıldı sonra zaten. Alüminyum en ucuz adjuvandır. Aşı ticaret sanayinde. Peki antikor geliştirdiniz. Bu antikor işe yarar mı? Neden biliyor musunuz? Antikorun işe yarayabilmesi için de şöyle bir şey lazım. Virüsün neresini kapatacak? Mesela sizin antikor gelişti. Siz bunu hazırladınız ya burada ısıtarak. Belki ısıtarak ne yaptınız? Siz ısıtarak S proteini de bozdunuz. O zaman S proteine karşı kanda antikor var mı? Yok.
Hı hı.
Korur mu şu anda sizi?
Evet.
Hayır. Al işte burada yattı mesela. Koruyabilir mi ama bilmiyorum. Belki de başka bir yerde tutunuyordur. Burada küçük bir yer vardır. Denk gelir. Ama ölü aşının koruyuculuğu ne kadar düşük olduğunu gördünüz değil mi? Çünkü bütün virüsü işini bitiriyorsunuz. O zaman
Öldürdüğün yerinin neresi olduğunu bilmiyorsun çünkü.
evet, tamamını denatüre ediyorsun. Yani bir nevi şey yapıyorsun. Yani ne diyelim ona, rendeden geçiriyorsun.
Hı hı.
Rendeden geçirdiğin yer S'de giderse o tutunma yeri normalde ne olması lazım? S'yi kapatıp o antikorun, şu antikor burayı kapatıp vücuttaki ACE2'ye tutunmamasını sağlamak lazım.
Tutunmaz.
O zaman bu bir kere fail olabilir. Ha, işleyebilir mi? İşleyebilir, bilemeyiz. Denemek lazım. İki, sadece S'yi alırsın. S antijenini. Bunu dışarıda yaparsın. Rekombinant DNA teknolojisi diyoruz. Bu S antijeni sadece bir bakteriye yaptırırsın bunun genetik kodunu. Ki bunun S antijeni nasıl yapılıyor genetik kodunu da bulmak iş. S antijeni sadece onu verirsin. Bu işe yarar mı? Yarar. S antijeni kapatır, virüs tutunamaz, aşı gelişti. Ama bunu yapmak kolay bir şey mi? S antijeni protein yapısı çıkacak. RNA'da neresi kodluyor bakılacak. Başka bir bakteriye S antijeni yaptırılacak. Bayağı uzun iş.
Ne kadar?
Yani
Ya herkes bakıyor çünkü ne zaman geliştirecekler bunu.
etkin bir aşı, şimdi şu etkin bir aşı, mesela bir felaket aşısı geliştirilebilir hızlı ölü aşıdan. O da onun adı da aşı ama korur mu? Soru işareti. Etkin bir aşının gelişmesi en az 1 ila 2 yıldır. O da 10.000 kişi çalışmasıyla.
Hı hı.
Yani 10.000 kişi laboratuvara girecek.
O 10.000 kişi çalışıyor sanki şu anda dünyanın değişik yerlerinde.
Çalışıyor. Şu an Çin'de çalışıyor. Çin çok çalışıyor şu anda.
Sana geldiler mi?
Ya ben BSL-4'cü değilim. Bunları yapmak için BSL-4 laboratuvarı lazım. Yüksek güvenlik, ben virüsçü değilim.
Hı. Evet.
Bu çok tehlikeli bir şey bu. Yani virüs, tabii virüs çalışmak korkunç bir şeydir.
Hı.
Virüsleri nasıl saklıyorsun biliyor musun? Eksi 270 azot tankları var.
Hı hı.
Oraya koyuyorsun, sonsuz yaşayabiliyor orada.
Hı hı.
Mesela biz hücreleri de oraya koyuyoruz. Aldığımız, onlar da sınırsız yaşar. Azot tankları var, soğuk. Mesela şu an dünyanın en az 10-15 yerinde virüs tankları var mesela. Mesela çiçek virüsü iki yerde var mesela dünyada. Bir Amerika'da var, bir de şeyde var, Ruslarda var.
Hı hı.
Çiçek duruyor orada. Şu anda dünyada çiçek eradike edildi.
Hı hı.
Ama bir çıksa kimse aşısı olmadığı için mesela çiçek aşısı da bir şeydir, ölü aşıdır mesela.
Hı hı.
Mesela çiçek tuttu mesela. Çiçek çok büyük bir protein. Mesela o çalışıyor. Ama bu ölü aşı çalışır mı? Çalışabilir. Adjuvanla işe yarar mı? Çalışabilir. Ha, peki bunları da yaptın. Sonra da denemen lazım insanlarda. Bir de şöyle bir şey var.
O zaman önce bir ölü aşı geliştir.
Evet.
Bu söylediklerinden benim anladığım şu. Önce bir ölü aşı geliştirilecek.
Felaket aşısı.
Adjuvanla onu kuvvetlendirecekler.
Aynen öyle. Aynen.
O sırada da bu RNA'yı çözmeye çalışacaklar. Onu deşifre edecekler.
S proteini.
Oradan S proteine karşı bir antikor geliştirip.
S proteini saf elde edecekler.
Hı hı.
S proteini verecekler. Mesela şu anda hepatit B aşısı, hepatit B'nin yüzey antijeni veriyoruz.
Hı hı.
Ona karşı antikor geliştiği zaman virüs karaciğere tutunamıyor.
Hı hı.
Kapsam bile işte bunu önlüyor işte. Yani orayı kapatıyor. Tutunduğu yeri kapatmamız lazım.
Hı hı.
Yani key word bu. Tutunduğu yeri kapatman lazım.
Tutunduğu yer. O taç yok mu o taç yani?
O taç.
O taçı.
S'yi kapatsan iş bitti.
Hı hı.
Tutunamaz AC2.